Bir bardak, bir örtü.
Ee, ne yapak?
İşte bunlar benim kaderimi değiştirecek.
Lan ne saçmalıyorsun oğlum? De git.
Kendine güveniyorsan hadi gel oyun oynayalım.
Gel oynayalım lan.
Bu bardağı bu örtüyle kapatacağım.
<laughs> Ee sonra?
Sonra örtüye dokunmadan altındaki suyu içeceğim.
Saçmalama oğlum. Öyle şey mi olur lan?
Ben kazanırsam bin liranı alırım.
Kazanırsan alırsın. Da ben kazanırsam benim karım ne olacak?
Ben de biriktirdiğim bütün paralarımı sana veririm.
Anlaştık.
Bak şimdi. Gördün mü?
Tamam, gördüm. <laughs> Ne oldu şimdi?
Su içtim. Hadi bak.
Saçmalama oğlum. İçmiş olamazsın.
Bak şimdi içtim baba.